Ne yiyeceksin?
Bilmem. Ben bu yemeklerin hiçbirini bilmiyorum ki. Kemal. Hadi gidelim buradan.
Delirdin mi kız? Daha yeni geldik.
Burası çok pahalı.
Sen parayı merak etme. Canının istediğini söyle.
Özür dilerim.
Biz...
Özür dilerim ama sizden çıkmanızı rica edeceğim.
Anlamadım.
Burası özel bir lokal. Lütfen çıkar mısınız?
Biz de herkes gibi yemek yiyeceğiz. Parasıyla değil mi kardeşim?
Hanımefendi lütfen, müşterilerimiz rahatsız oluyorlar.
Biz kimseyi rahatsız edecek bir şey yapmadık.
Tamam beyefendi, uzatmayın. Hanımefendi.
Çek lan elini.
Beyefendi sesinizi yükseltmeyin lütfen.
Yükseltirsek ne olur be?
Buyurun lütfen.
Böyle olacağını bilseydim gelelim diye üstelemezdim.
Senin suçun yok. Ben istedim gelmeyi.
Boş ver be kız. O pislerin yemeğine kalmadık ya. Ben seni başka güzel bir yere götürürüm, olmaz mı? Güllü. Hadi kız. Ha?
Dur hele dur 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 dur. Dur hele dur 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 dur. Oo! Kemal.
Ahmet.
Kardeşim benim be.
Lan oğlum nereden çıktın sen?
Askerdeydim kurban, yeni geldim.
Vay babam.
Canım kardeşim benim be.
Güllü. Bak bu en yakın arkadaşlarımdan biri. Ahmet.
Merhaba Güllü bacı.
Merhaba.
Hadi be Ahmet, geç kalacağız.
Tamam be. Biz de bir düğüne gidiyoruz çalmaya. Siz de gelsenize. Hadi ya, ne var bunda bu kadar düşünecek? Alt tarafı düğün. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hayırdır? Tövbe, Zaloğlu.
Bereket versin benim kabak.
Tanıyamadım da bıyıkları sünnet ettirmişsin.
Öyle oldu, kestik biliyor musun? Emir büyük yerden.
Vay anasını. İyi, iyi, geç, geç. Ne getirdin?
Rakıyla meze.
Hayırdır, uzun zamandır gelmez oldun.
Hafız,
Ha.
benim sana bir işim düştü.
Ne işiymiş o?
Elci Cemşir'in kızı. Güllü.
Lan Güllü'ye abayı mı yaktın yoksa?
Tas tamam öyle. Hafız, ben alacağım o karıyı.
Sen ciddisin ha?
Ne sandın ya? Ocağına düştüm Hafız. Ben şimdi kalkıp dayıma gitsem beni azarlar biliyorsun.
He?
Ama Yasin Ağa'nın sözünü dinler ha?
Anlaşıldı şimdi Behbe'nin kerrakesi.
Yasin Ağa senin öl dediğin yerde ölür. Yalan mı?
Hı, doğru.
Doğru ya. Doğruysa artık üsyanı senin zekana kalmış ha?
Benden sağ öğüt. Yasin Ağa ile aranı iyi tutmaya bak.
Sen? Sen ne yapacaksın?
Sana ne benden? Sen Yasin'le aranı iyi tutmaya bak, gözüne gir. Gerisini bana bırak.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.